Cumhuriyetin ilanının doksan dokuzuncu yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde Adana Büyükşehir Belediyesi ve Kozan Belediyesi birlikte meşaleli ve Türk bayrakları ile yürüyüş düzenledi. Türk bayrakları ve meşalelerle yüzlerce kişinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi bando takımı, zabıta ekipleriyle hazırlanan kortej ve açılan büyük Türk bayrağı ile göç yolundan Şehit Mustafa Fehmi Kubilay Parkı'na yüzlerce vatandaşla birlikte yürüyüş düzenlendi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan, sivil toplum temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve yüzlerce vatandaşın katıldığı yürüyüşte Türk bayrakları dalgalandırıldı. Şehit Mustafa Fehmi Kubilay Parkı'nda ise yaklaşık on bin kişinin katılımı ile Haluk Levent konseriyle sanatçı hayranları ile buluştu. Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan, ilçede Büyükşehir Belediyesi ile işbirliğiyle yatırım ve hizmetlerin süreceğini ifade ederek Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılını büyük bir coşku içinde kutladıklarını ifade etti.
Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Allah bu ülkeyi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde ve silah arkadaşlar kurduğu doksan dokuz sene önce inşallah ebedi olarak bu cumhuriyet yaşayacaktır. Bu bayrak inmeyecektir. İnşallah sizlerin sayesinde olacak.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ise şu şekilde konuştu.
Yaşasın Kozanlılar. Harikasınız. Kozan'a daha iyi hizmet getirmek demek sizin de canınız sağ olsun. Aqua Park'ı bize hediye etti dedi. Ya ruhunuz sağ olsun. Size her şey feda olsun. Her şey feda olsun size. Ne yaptıysam aklını.